Warning. Black Zone has started. Warning. İki level yelek. Bir de kompansatör. Yok mu arttıran? Ha? O da olur. O da olur. Neler diyorsun? Bir de yukarıda dikey mi var? Bir de yukarıda dikey mi var? Yok artık. Yokmuş artık. Var mıymış yoksa? Yokmuş mu? Oğlum buraya niye kimse gelmedi? Bence gayet gelinesi bir şehir. Gayet güzel yani. Baksana binalar var. Evet. Daha alalım. Dikine bir tutamaç yok mudur ya? Red dude. Yes. Yes of course. Yatay da olur, tamam. Okey. Loot'um tamam, artık ölebilirim. Bomba patladı. Oğlum gerçekten kimse gelmedi buraya ya. Niye kimse gelmedi buraya chat? Çilek olayını izledim. Şaşırmadım. Kardeşim Beryl'le Burst kullanan mı var? Kaldırın şu modu ya. Yanlışlıkla ben, elim çarpacak. Single'dayken ben otoyu almak için bir kere tıklayacağım. Sonra ananı arvadını dur dur yapma. Manyak çocuk, ödüm patladı ya. Altıma sıçıttırdı. Önüme küçük bir iniş oldu ama. Oo, oo. Oo. O hangi silah lan öyle? Bu manyak nasıl silahlar lan bunlar? Allah! Roket attılar çocuğun kafasına.
Buraya da girilmez böyle, korku tüneli gibi, şuraya bak. Oğlum nereden sıktı lan o bana? Lan! Allah'ım ya Rabbim, neler oluyor yine ya. Çok tuhaf şeyler yaşıyorum ben oyunlarımda. Manyak adam, ne yapıyorsun ya? Ben seni anlamadım ha. O bana ilk nereden sıktı? Bir de sapresörlü beril mi kullanıyordu? O tuhaf bir silah sesi çıkartıyordu. Poyraz on sekiz ay olmuş. Ne haber balım demiş. İyiyim Poyraz'cığım, hoş geldin. Çok sağ ol desteğin için. Şahin on lira, duydum ki sen gelmişsin ben de geldim. İyi yayınlar kankam demiş. Şahin'cim hoş geldin. Çok sağ ol desteğin için. Ne vardı sende? Beril. Manyak çünkü. Manyak bu çocuk. Manyak. Niye ben bu kadar az şey alabiliyorum üstüme ya? üç level çantam var. Ha, alabiliyormuşum daha. He. Daha alabiliyormuşum ya lan. Ya ben nedense M dört hala daha çok seviyorum ya. Oo, bu Beril'e nasıl alışacağım şimdi? Nalet ve Aksi. Beril de çok iyi gidiyor ama şimdi. İnsanın M dört kullanası geliyor. Tava sevmiyorum ben ya. Ne oldu kanka? Bana S K S miydi o? S L R mıydı? S K S'ydi herhalde. Patlamış iki tane. Ha. Aha.
Bunun önünü keserim ben. M dört de çıkasım var adamın karşısına ya. Ama Beryl korkutuyor beni. Aşağıdaki adamı lootladıysa hala tam şey değilim ya Beryl'e. Sesinden dolayı var ya sırf. Normalde M dörtten daha düz gidiyor ama sesinden dolayı alışık değilim böyle kul-, böyle rahat sprey atamıyorum. Onda üç level set mi vardı? C-, ya daha doğrusu cili mi vardı üstünde? Of, ne koydum kafasına be. Yat şimdi aşağıya. Şimdi yatıyorsunuz beyefendi aşağıya. Orada kalıyorsunuz. Ama circle orada değil. Ben şu taraftan gideyim. Sal be moruk. Bir daha headshot atacağım. E bak yedim bir daha headshot. Bir daha pikleyemeyeceksin değil mi şimdi? Gaz da gelecek. Kalacaksın gazın içinde. Ah, beni uğraştırıyorsun burada ya. Adam geliyor üstüme doğru. Şu tepeye adam çıkacak şimdi. Şu adamı bu şekilde vurabileceğimi düşünmüyordum bu arada. Ana. Yanlış duymadıysam Mosin mi kar mı bir şey vardı. Ay Winchester vardı değil mi? Tuhaf bir ses duydum, ben onu Mosin sandım ama bu haritada Mosin yok galiba. Var mıydı yoksa? Allah'ım yanlış mı yaptım? Lütfen Winchester olmasın. Nalet. Şu Müslüman mı lan? Hani espri Cem Yılmaz, anladın? Abi ya Winchester olduğunu... Nasıl? Kim sıkıyor lan bana?
Bak vurdum. <gasps> Niye durursun? Niye eğilirsin be mübarek? Mümin kardeşim niye eğiliyorsun? Çok saçma hareketler yaptı. Normal insanlar gibi koşsa vurmuştum. Mümin kardeşim burada bir bayram şekeri. Adam sandım çalıyı yerde yatan. Gerçekten ödüm patladı. Oyunu baya iki ay falan oynamadık ya. İki, kaç ay oynamadım lan ben bu oyunu? üç ay oldu mu? iki üç ay falan oldu herhalde. Zer var da. iki mi? üç mü? Hala göz şeyim ya böyle hani. Sürekli oynarken çok fazla şeyin farkındasın. Haritada mesela bir noktaya bakıyorsun. Orada adam olup olmadığını hemen seçebiliyorsun. Şu an seçemiyorum onu işte. Ananı avradını. Selçukçi. What is up in the chat boys? Let's go. Burada arada kalacağım. Geç. Peekleyecek. Fuck. Hola. Killed by girl mü? Killed by handsome dude. You know? I am handsome dude. Instagram Cem Karakoç by the way. <clears throat> Peki iki var mı? Var. Oh shit.
Bu evlerde kimse olmasın. Biri var gibi geliyor. Lütfen olmasın ama. Varsa şundadır herhalde ya. Bir de benim sol üstümden ne oluyor lan? Ay. Evin içinde durmayıp evin yanında durunca da ölüyor musunuz o şeye ya? Patlama olayına. Ben şu tepeye çıkmak istiyorum da o tepeye çıkmak mümkün değil şu an. Evler yok oldu. Evler Mortingenstraße. Şu adama neden M K sıkmazsın sevgili mithrain diye sorarlar adama. Ben de derim ki ya tutarsa. Mithrain de yapıştırmış cevabı. Ya tutarsa. Ya kazanın doğurduğuna inanıyorsun da kaybolduğuna mı inanmıyorsun muydu? Nasıldı o? Bir de kazanlısı vardı onun. Bir daha. Bir daha. Bir şey diyeyim mi? Ben öldüm. Adamda A V M mi vardı? Adamda umarım A V M yoktur ya. Yoktur be ha? Oy headshot'a bak. Adamda A V M varmış bu arada.
Kaskı yok ki. Let's go.